Gülüşümüzden memnun değilsek, gülerken çok fazla diş eti göründüğünü söylüyorsak veya gülerken dişlerimizin yeteri kadar görünmediğini düşünüyorsak bunlara nasıl çözümler bulunabilir? Bu dişlerimizin konumlarını düzeltebilmek adına genellikle en iyi seçenek ilk başta tel tedavisi veyahut da şeffaf plak yardımıyla bu dişlerin konumunu birazcık düzeltmek. Bu bize e, yapacağımız daha sonra estetik e, işlemler için de dişe daha az zarar vererek tedaviyi yönetme şansı verir. Genellikle o yüzden şeffaf plak ya da tel tedavisiyle birazcık dişleri düzeltmeyi öneriyoruz. Çok fazla diş eti görüldüğü dedilen durumlarda yine ortodontik tedavilerden sonra e, gerekiyorsa diş eti estetiği dediğimiz durumlar yapılabiliyor. Diş etine daha az gözükmesini sağlaması için. Dudağın bile birazcık daha büyük olması belki o dişlerin daha az veya fazla görünmesini sağlayabilir. Diş görünümü ve surat, dudak görünümüyle yaptığımız işlemlerin hepsine gülüş tasarımı diyoruz biz. Bu gülüş tasarımı için de ilk önce hastayı görüp tam olarak tedavisinin planlamasını çıkarmamız gerekiyor. En iyi seçenek dediğim gibi ilk başta tel veya ortodontik plaklarla dişlerin hizalanması ve daha sonrasında bunların estetik hale getirilmesi oluyor.